Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Слышь, ты чё такая дерзкая, а?
Bugün sizlerle Minecraft Survival serisinde kaldığımız yerden devam edemiyoruz maalesef. Çünkü abi ya çok saçma arkadaşlar, kafamdan görebiliyorsunuz şu an ya. End'e gittim. Ejderha kafası da aldım. Kanat da aldım. Çok güzel bir video oldu. Videoyu da çektim hatta. Çok o kadar güzel bir video oldu ki gittik şalkır falan da kestik yani. Ama kaydetmemiş. Diyecekti. Aynen kaydetmedi. Çünkü hata verdim o yüzden yine. O kadar saçma bir şey ki yani böyle. Kayıt çekiyorum böyle bakın. Yanında da süre yazıyor. Görebiliyorsunuz. O süre şeyi, kayıt şeyi bildiğin yok oluyor bir anda böyle. Çıldırıyorum yani. Gidiyor. Komple tüm video gitti yani arkadaşlar. Çöpe gitti. Yani çok da güzel bir videoydu. Bakın. Kanadı da taktım böyle, ejderha kafası da buldum. Şalkır oldum. Şu bulduğum kıyafetlere bakar mısınız bak. Bak abi bak. Yani ben daha ne söyleyeyim. Hatta bak şu şeye bak. Neredeydi o kazmaya bak. İpeksi dokunuşlu kazma bulduk. Onu geçtim. Tamirli kürek bulduk yani. Düşün düşün ya. Vallahi ya. Ne kadar sinir bir şey bu var ya. Tamirli kürek bulmamız o kadar güzel bir şey ki yani. Bakın şuradan levelimiz yetiyorsa bizim küreğe basalım bunları. Tamire basıyorsun. 6 diyor. Tamam abi. Ben basarım buna tamiri. Hatta bir tane de kırılmazlık 3 var. Onu da basarım. Efsane bir küreğimiz oldu. Gerçekten çok güzel bir küreğimiz oldu. Bayağı iyi ya işte arkadaşlar, dediğim gibi. Bak tamir olduğu için hiç kullanılmamış gibi görünüyor şey. Bu ya bir de biraz shulker falan öldürdük. XP topladık yani bununla. O yüzden kendini tamir etti de abi ya. Güzelim kayıt gitti ya. Of, çok kötü oldu bu. Neyse arkadaşlar yani. Ne yapalım? Gitti işte. Şimdi shulker yaparım biraz da. Şu kafayı çıkar abi. Bizim setleri geri giy. Heh, bizim seti giy. Bu ayakkabıyı da oradan bulmuşum. Ruh hızı 2 falan var. Ya yok olma, yok etme laneti diyor ama ben onu alırım abi. Ruh hızı varsa ben onu alırım. Şu kafayı da arkadaşlar şuraya Wither kafası vardı, hatırlayan var mı bilmiyorum. İzlediyseniz videoyu hatırlarsınız. Burada Wither kafası vardı. Artık ejderha kafası var. Reis be. Çok güzel göründü gerçekten. Hatta bak şalter var mı bizde? Bunu bilen vardı. Herkes biliyor zaten. Şalter yoksa da yaparız abi. Sıkıntı mı ya? Taştan çubuktan bol ne var vallahi. Dur şurayı aç. Sandaç ver çubuğu abi. Bir tane yap şalter hemen. Tamam. Şöyle abi yanına koyun. Yanına koyunca oluyor muydu bilmiyorum ama. Şimdi geldim. Dediğim gibi buraya Ender kafası çok güzel oldu ya. Vallahi billahi çok iyi oldu. Bu sandık düzen. Ay sandık düzenleme diyorum. Ha şalteri koyacaktık lan, onu unuttuk. Ay vallahi şalteri koyacaktık. Şuraya koyucu oluyor mu? Oluyor vallahi oluyor bak. Şunu kıralım ama.
Bunun yerine onu şuraya koyalım ve gördüğünüz gibi kapatıp açıyor. Wow, wow, wow. Sakız mı çiğniyorsun abi? İlginç vallahi. Bu da böyle kalsın. Çok güzel oldu. Bayağı iyi oldu. <laughs> Onun için daha güzel şeyler yapabiliriz. Yani bu ev zaten artık çok küçük yani. Biz kesinlikle bir daha büyük, böyle kocaman bir ev yapacağız böyle. O kadar büyük olacak ki yani böyle sandık depolaması çok büyük olacak. Öyle bir ev yapacağız. Şimdi abi bizim bulduğumuz setleri buraya atalım. Video dışında arkadaşlar at da buldum. Tam atı gördüm bak, şansa gördüm atı, hemen gidip aldım var ya, hemen gidip aldım yani. Çok güzel oldu. Şimdi ne atı değerli yok, değerli değil. Buraya alet edevat. Bunlar şu benim zırhım abi. Bu dursun. Bu benim değil. Bunu bulduğum zırh. Tamam. Bunu da atabiliriz. İki sandık yapayım hemen. İki sandık yapayım. Şalkır çevireyim onları. İki tane şalkırımız olsun. Hatta kırmızıya boyayabiliyoruz mu abi? Bizde kırmızı boya vardı. Vallahi var. Hatta bir tanesi kırmızı, bir tanesi sarı yapalım. Ya da yok yok. İkisi de kırmızı olsun. Yok, dur lan. Şunu niye çevirdik ya? Aynen, ikisi de kırmızı olsun, güzel olur. Şimdi abi. Aa vallahi oluyor. Çok güzel. İkisi de kırmızı olsun. Kırmızı şalkırlarımız da oldu. Abi inciler hala kalmış bende, dur. İncileri şuraya at. Yani bu video bu kadar arkadaşlar. Çok da bir şey yapmayacağım çünkü upuzun güzel bir video atacaktık maalesef ama gitti yani. Çöp yapmak lazım vallahi. Çöp yapmak lazım. Çünkü çöpleşleri falan nereye atacağımı bilmiyorum. Çöp de yaparız abi, sıkıntı. Şuraya koyalım işte ya bak. Şuraya atalım bence. Lazım olduğunda buradan alırız. Zaten uzak ende gideceğimiz zaman end şeyi neydi lan onun adı? Enderman farmı yapacağız bir dahaki videoda. Oradan zaten bunların içine koyar kırıp aramıza alır götürürüz malzemeleri. Çok güzel olur. Fişeğimiz de var. Cobblestone da oldu. Şu slab'i atalım abi. Slab'i at. Şunu da at şuraya vallahi. Bu bir siteye yollayacak hiçbir yer yok değil mi? Vallahi yok ya. Öküz gibi taşımız var ya. Şunu at şuraya. Şunu da at şuraya. Şunu da at şuraya. 15 tane kaldı. Bunu da at buraya. 13 tane kaldı. Yok abi. Full doldu yani. Taş doldu. Neyse. Aa şöyle yaparız. Dur bakayım. Taş kesiciyi ver abi. Hepsini slab yaparız. Hiç lazım değil zaten. Hepsini slab yap. Yaptık mı? Sonra bizim taş sandığına girelim. Taş sandığına girelim ve slablerin olduğu yere bunu atalım. Bu kadar. Tüm taşları da bu şekilde envanteri de temizlemiş olduk. Şimdi arkadaşlar madem o kadar kanat aldık, bir uçalım da bir görelim ya. Vallahi ya. Bir uçalım da hayrını görelim. <laughs> Şöyle bakın. Deniz fenerinin üstüne de konarız belki.
Oh vallahi kanat işte bu ya abi. Evim de çok güzel görünüyor. Şöyle. Kanat hissiyatı vallahi ya. Şöyle deniz fenerimizin üstüne konar mıyız? Konarız vallahi. Hop. Aha konamadım. Ha. Abi neyse Allah'tan şeyimiz var ya. Neydi onun adı? Bizde bayağı iyi bu ayakkabı. Yumuşak düşüş 4 yani. Çok iyi abi. Çok yüksekten düşsek bile canımız bayağı gitmiyor. Ne güzel uçtum gördünüz mü? Bak bir daha uçabiliriz aslında. Evin çatısına çıkalım. Ha atı göstereyim bak. Atı göstereyim arkadaşlar. At değil de shit zıplıyor. Yani biraz yavaş gidiyor ama çok güzel zıplıyor. Eşek de burada arkadaşlar. Arka kapıdan girelim biz. Aynen girelim. Şöyle kapat. Ah, ata bineceğiz ata. Hı, böyle biniyorsunuz. Şu iki kapıyı da açıyorum. Sonra çıkıyorum. Bu kapıları kapatıyorum. Zaten buradan bu hiçbir zaman çıkamıyor abi. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın pek de hızlı gidiyor gibi gelmedi bana. Ama zıplayışı o kadar yüksek ki. Bak şunun tepesine zıplıyor yani o derece. Dur bak. Şu tam şeye getirdiğiniz zaman zıplıyor. Şöyle yap. Bakın gördünüz mü abi? Bildiğin yani çıkıyor yani. Şu buradan da güzel gözüküyormuş. Tarlamız da aslında bayağı büyümüş. Toplayabiliriz ha. Vallahi bir dahaki videoda toplayalım bunu. Bir dahaki videoda toplayalım. Bakın evin üstüne de yetişiyor yani. Şuna bak bak. Dur yapamadım. Şöyle bir zıpla. Bak şu turuncuya getirdiğiniz zaman bakın oh evin üstüne bile çıkıyor yani. Belki şuradan ağaca bile çıkar yani. O derece hiç hesaplamadım ama. Şöyle ağaca çık bakayım. Vallahi ağaca bile çıktı ya. Ağaçların üstünde geziyoruz arkadaşlar. Yani bizde ortam böyle. Çok güzel oldu abi. Atımız da oldu. Yani at zaten bayağıdır istiyorduk. Yani kaç bir bölümde full at mı aramıştık ne yani. Vallahi at evi yaptığımız videoda deli dehşet bir at aramıştık. Ama sonunda atımızı bulduk yani. Ben video dışında da olsa yani bulduk yani bulduk. Abi uçan at diyeceğim bunu. Bizde isim etiketi vardı. Uçan at koyardım adına ama Enderman Farm için isim etiketi lazım. Bizde de bir tane var isim etiketi. O yüzden bunun isimlerini artık sonra veririz. Şöyle gir içeri. Şöyle bir tanesini kapatıp sonra iniyorsunuz arkadaşlar. Böyle de çıkamıyor gördüğünüz gibi. Çok güzel oldu atımız da. Bayağı iyi. Daha büyük bir ev yapacağız. Hatta bak aklımda ne planlar var biliyor musunuz? Yani bu bizim böyle alan var ya, şu arkadan şöyle çevirip buraya böyle sur çekeceğim var ya. Cobblestone'larımız zaten deli gibi var. Onlarla böyle full sur çekeceğim yani. Efsane bir görüntü olabilir yani. Kesinlikle abi çok güzel oldu. Olacak bir de böyle etraf. Daha farklı farklı evler yapabiliriz böyle, anlatabiliyor muyum? Bizim daha mesela hiç şey yapmadık. Büyük kitabı falan yapmadık mesela. Şöyle alıyorsunuz abi kitabı.
Buraya geliyorsun. Sonra kitabı basıyorsun böyle. Gelen tak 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 tüm büyüleri basıyorsun böyle. Büyüler böyle birikiyor elinde. Onları da biriktiririz. Böyle güzel bir ev yaparız. O evin içinde böyle büyüleri saklarız. Çok güzel olur bakın. Böyle koy, bir tane bunu basabiliyoruz. Bas abi, ne geldi? Çarp geldi. Ne kadar dandik yani gördüğünüz gibi. Ama sıkıntı değil vallahi. Ben bu kitapları nereye koydum? Bizim sanki kitap vardı önceden. Güzel kitaplarımız. Her şey değildir. Balık farmının içinde. Ha bak. Wither öldürmüştük ya arkadaşlar bir önceki bölüm. Wither gülü düşmüştü. Bu şansa düştü. Bu Wither'dan normalde düşmüyor biliyor musunuz? Yani Wither birini öldürürse ondan düşüyor anca. Demek ki Wither bizi öldürdü ya, belki de ondan düştü yani. Kesin abi. Kesin ondan düştü. Buraya atabiliriz ya. Değerli bir büyü çünkü. Değil ama değerli gibi gözüküyor. Şimdi biz ne kaldı elimizde? Bu fırın sistemi de çok işe yarıyor. Wither'ın dağınıklığını toplayacağız diye bir video demiştim ama ben topladım arkadaşlar onları ya. Önemlileri topladım vallahi. Altın demir lazımdı bir tek. Onları aldım. Redstone hiç lazım değil. Lapisimiz de zaten bol. O yüzden onları topladım yani. Bu fırında sisteminde de pişirdim. Efsane. Neyse. Şöyle bir uçalım. Oh. O deniz feneri üstüne konayalım bir de. Şöyle en tepesine hop. Tamam. Böyle de buradan da böyle görünüyormuş abi. Çok iyi ya. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Koyunlarımızı da kırpıp yani öyle mi bitirsek? Bence de koyunlarımızı kırpıp öyle bitirelim abi. Şöyle. Yani bu kısmı durdurayım mı? Aynen bir dahaki videolarda görüşmek üzere deyip yünleri koyalım öyle bitirelim. Yünleri koyalım öyle bitirelim. İki stek yünümüz oldu gördünüz yani. Çok iyi, verimli. Güzel bir koyun çiftliğimiz oldu yani. Fişeği şuraya alayım. Makası atabiliriz artık abi. Makas zaten kırılacak gidecek. Fişeği buraya alalım. Kanadı şimdilik kullanmak istemiyorum abi. Canı falan gitmesin. Zaten uçmamız gerekmiyor bu evlerin buralarda. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.